Prag'da özel anlar. Rusya devre dışı. Erdoğan, miçotakis göz göze dahi gelmediler. Dbeybe, Libya'nın Girit'teki hakkını savunacağız dedi. A B D uçak gemisini Girit'te demirledi. Bakan Akar beraberindeki uzman teknik heyetle İngiltere'de. Hint basını, Avrasya'da barış için Hindistan ve Türkiye anahtar ülke. Türkiye'den yeni doğalgaz hamlesi. TANAP'ın kapasitesi iki katına çıkarılıyor. Arkadaşlar selamun aleyküm. Dünya ve Türk basınından derlediğimiz Türkiye haberleriyle karşınızdayız. Cumhurbaşkanı Erdoğan, yirmi yedi Avrupa Birliği üyesi ve on yedi davetli ülkeyle beraber ilk kez toplanacak Avrupa Siyasi Topluluğu Liderler Zirvesi'ne katılmak üzere Prag'a gitti. Cumhurbaşkanı Erdoğan yarın Çekya'nın başkenti Prag'a yapacağı ziyarette Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan'la da bir görüşme gerçekleştirdi. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev de Paşinyan'la bir görüşme gerçekleştirdi. Bu özel anlarsa kameralara yansırken Rus basını Ermenistan ve Azerbaycan Rusya olmadan müzakereye başladı başlığını attı. Ermenistan Başbakanı Paşinyan ve Azerbaycan Cumhurbaşkanı Aliyev'den alışılmadık bir manzara olduğunu ifade eden Rus basını, Ermenistan Dışişleri Bakanı Ararat Mirzoyan, Ermenistan'ın Azerbaycan'ın önerilerini değerlendirmeye hazır olduğunu söyledi. Bu arada Rusya kendini yeniden müzakere sürecinin dışında buldu. Ermeni ve Azeri diplomatlar arasında Batı'nın yakın gözetiminde gerçekleşen bir dizi görüşmeden sonra ihtilafın her iki tarafı da somut çözümlere geçmeye hazır görünüyor. Ancak Erivan'ın bu süreçteki konumu bariz nedenlerden dolayı Bakü'nün konumundan daha zayıf görünüyor. Azerbaycan'ın iddialı Türkiye tarafından desteklendiği biliniyor. Bu kez Erdoğan, Ermeni tarafıyla yapacağı görüşmede bizzat Paşinyan'a açıklayacağı ek önerilerle Aliyev'i müzakerelerde doğrudan desteklemeye hazır. Prag'da Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron tarafından temsil edilen Fransa'nın Ermenistan'ı destekleyeceği aşikar ifadesini kullandı. Yunan basını ise Yunanistan Başbakanı miçotakis ve Türkiye Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Prag zirvesinin aile fotoğrafı için liderler bir araya geldiğinde bir kez dahi olsun göz göze gelmediğini yazdı. Yunan basınında yer alan haberlerde son döneme Yunanistan'la Türkiye ilişkilerinde hakim olan gerilimin Prag'daki zirvenin oturum aralarında ve aile fotoğrafına da yansıdığı yazıldı. Haberlerde aile fotoğrafında ve oturum aralarında oluşan kulislerde bile ikili birbirlerinden uzak duruyorlardı. Başbakan miçotakis, İngiltere Başbakanı Liz Truss ve İspanya Cumhurbaşkanı Pedro Sanchez'le birlikteydi. Türkiye Cumhurbaşkanı Erdoğan ise Azerbaycan Cumhurbaşkanı Aliyev'in yanında yer aldı. Erdoğan, Fransa Cumhurbaşkanı Macron'la da görüştü. Görüşlerine yer verildi. Zirvede yarınsa Başbakan Miçotakis'in liderlere Türkiye'nin son dönemde Yunanistan aleyhine provokasyonlar gerçekleştirdiğini ileri sürerek Türkiye'yi şikayet etmesi bekleniyor. Libya Ulusal Birlik Hükümeti Başbakanı Abdelhamid Dbeybe, hükümetinin Libya'nın karasuları ve Güney Girit üzerindeki hakkını savunacağını söyledi. Türkiye ile bir enerji anlaşması imzaladıktan sonra televizyonda yayınlanan bir konuşmada Dbeybe, Yunanistan'ın anlaşmayı kınadığını çünkü Libyalıların Girit Adası ile ilgili anlaşmazlığı unutmasını istediğini söyledi. Dbeybe, bazı ülkelerle sorunlarımız var. Ayrıca Girit'in tabii kalınmasıyla ilgili olarak mahkemelerde halen görülmekte olan davalar da bulunmaktadır.
Güney Girit'teki hakkımızdan vazgeçmeyeceğimiz konusunda sizi temin ederim dedi. Türkiye ile yapılan son anlaşmayı da savundu. Dbeybe, anlaşma eşitlik ve ortak çıkarlara karşılıklı saygı ilkelerine ve bunların petrol ve gazla türevlerini içeren hidrokarbonlar alanındaki gelişmelerine dayanmaktadır dedi. Yunanistan Dışişleri Bakanı Nikos Dendias yaptığı açıklamada Libya'daki gelişmeleri çok yakından takip ettiğini söyledi. Açıklamada Yunanistan'ın uluslararası deniz hukukuna tam saygı göstererek tüm yasal yollarla savunmayı amaçladığı bölgede egemenlik haklarına sahip olduğu belirtildi. Dendias, Atina'nın Avrupa Birliği, A B D, Almanya ve Mısır'ın kamuoyu önünde Türkiye'nin Libya'daki son hamlelerini kınadığını görmekten memnun olduğunu da sözlerine ekledi. A B D, Türkiye'nin Libya ile büyük bir öneme sahip stratejik hamlesinden sonra U S S George Bush uçak gemisini Girit'te demirledi. Bu arada A B D Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Ned Price, Libya'nın Abdelhamid Dbeybe başkanlığındaki geçici Ulusal Birlik Hükümeti'nin Libya Siyasi Diyalog Forumu tarafından yeni anlaşmalar imzalamamaya çağrıldığını söyleyerek bu ülkenin dış ilişkilerini bozar veya uzun vadeli yükümlülüklere yol açar dedi. Price, tüm tarafları Doğu Akdeniz'de gerilimi artırma riski taşıyan eylemlerden kaçınmaya çağırıyoruz ifadesini kullandı. Öte yandan bir süredir sağlık sorunlarıyla boğuşan eski C H P Genel Başkanı Deniz Baykal, Libya ve Türkiye arasında yapılan hidrokarbon anlaşması hakkında yorumlar yaparak hükümeti kutladı. Deniz Baykal, Trablus'ta yapılan anlaşma çok önemli. Emeği geçenleri kutluyorum. Gerçekten çok yerinde olmuştur. Türkiye'nin Akdeniz'deki yeraltı kaynaklarına ulaşma yolunun açılmış olması çok büyük değerlidir. Libya'da iç savaş dolayısıyla Birleşmiş Milletler'in Milli Mutabakat Hükümeti'ni meşru olarak görmesi çok değerli ifadelerini kullandı. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, İngiltere Savunma Bakanı Ben Wallace'ın resmi davetlisi olarak beraberindeki savunma ve güvenlik konularında uzman teknik heyetle İngiltere'ye gitti. Akar, İngiltere'nin Türkiye'ye yönelik tüm savunma sanayi ambargolarını kaldırdığı dönemde Londra'ya resmi ziyaret gerçekleştirdi. Bakan Wallace tarafından muhafız tören alanında askeri törenle karşılanan Bakan Akar, tören kıtasını selamladı. Törenin ardından Bakan Akar ve İngiliz mevkidaşı yürüyerek Savunma Bakanlığı'na geçti. Burada Savunma Bakanları Akar ve Wallace önce baş başa görüştü, ardından heyetler arası görüşmelere başkanlık etti. İngiltere Savunma Bakanı Ben Wallace'ın resmi davetlisi olarak İngiltere'ye giden Akar'ın ziyareti sırasında ikili ve bölgesel savunma ve güvenlikle savunma sanayisinde işbirliği konularında görüş alışverişinde bulunması bekleniyor. Bazı savunma sanayi firmalarıyla da görüşmelerin planlandığı ziyarette Milli Savunma Bakanı Akar'a savunma ve güvenlik konularında uzman, sivil ve askeri personelden oluşan teknik heyette eşlik ediyor. İngiltere ziyaretinde savunma sanayi gündeminin önemli olmasının sebebi İngiltere'nin gelişen ikili ilişkilere bağlı olarak Türkiye'ye savunma sanayi ambargosunu kaldırdığı belirtilmişti. Keşmir Üniversitesi Orta Asya Araştırmaları Merkezi'nin eski direktörü Padma Shri Pandita, Avrasya'da barışı sağlayacak iki ülkenin Türkiye ve Hindistan olduğunu iddia etti. Hindistan Başbakanı Narendra Modi'nin Putin'e Semerkant'ta Şangay İşbirliği Örgütü toplantısının oturum aralarında konuşurken bu savaş değil barış çağı dediğini ifade eden Pandita, Modi'nin telefon görüşmelerinde Putin'e aynı şeyi defalarca söylediğini de sözlerine ekledi. Hindistan'ın Avrasya bölgesindeki hassas stratejik durumunun ana hatlarının doğru bir perspektiften anlaşılması gerekiyor diyen Pandita, Hindistan Batı merkezli dörtlü güvenlik diyaloğu, A B D liderliğindeki Hint-Pasifik ekonomik çerçevesi ve dünya nüfusunun neredeyse yarısını temsil eden Doğu odaklı Şangay İşbirliği'nin üyesidir. Görünen o ki Batı, Hindistan'ın A B D ile dostane ilişkiler içinde olmasına rağmen Rusya'ya yakın olmasından rahatsız dedi. Hindistan ve Türkiye'nin jeopolitik konumu nedeniyle Avrasya Savaşı'nı durdurmak için arabulucu olarak öne çıktığını ifade eden Pandita, Hindistan, Hint Okyanusu'nun anahtarı olarak kritik bir coğrafi konuma sahip ve dünya ticaretinin üçte ikisinin geçtiği Malakka Boğazı'nın güvenliğini sağlamada önemli bir oyuncuysa, Türkiye'de Asya ile Avrupa arasında önemli bir köprü olarak Doğu-Batı arasında Karadeniz, Ege Denizi ve Akdeniz'de Yunanistan ve Suriye arasında bir bağlantıdır. Türkiye NATO üyesidir ancak Rusya ile iyi ilişkilere sahiptir. İki ülke ticaret ve askeri anlaşmalar yaptı. Birçok ortak çıkar alanında işbirliği yapıyorlar. Türkiye son iki yıldır özellikle Keşmir konusunda Hindistan aleyhine konuşuyor. Ankara Genel Kurul'a yaptığı son konuşmasında alışılmadık şekilde Hindistan ve Pakistan'ın diyalog masasına gelip farklılıklarını çözmesi gerektiğini söyledi. Modi ve Erdoğan geçtiğimiz günlerde Şangay İşbirliği Örgütü Semerkant toplantısında bir araya geldi. Medya aralarında ne olduğunu ayrıntılı olarak bildirmedi. Ancak büyük olasılıkla Modi ve Erdoğan bu konuda bir fikir birliğine varmış olabilir. Amerika Birleşik Devletleri için Türkiye önemli bir ülkedir. Çin medyası South China Morning, Hindistan ve Türkiye arabuluculuk yaparsa Rusya ve Ukrayna barışçıl müzakereler için iyi bir şansa sahip olacak diye yazdı. Türkiye ve Hindistan'ın kendi jeopolitik önemine vurgu yaparak A B D ve Rusya ile ilişkileri nedeniyle Rusya-Ukrayna ihtilafında potansiyel arabulucu olduğunu iddia etti. Bütün ikili ilişkilerde rahatsız edici unsurlar vardır. Ancak büyük milletler bu rahatsız edici unsurlara boyun eğmezler. Peşinde oldukları daha büyük ve daha asil hedeflere odaklanırlar. Hindistan ve Türkiye'nin diplomasi ve diyalog araçlarıyla Doğu ile Batı arasındaki uçurumu azaltmaya çalıştığını görüyoruz. Belirli koşullarda Avrasya Savaşı'nda dürüst ve samimi arabulucuların tüm ön koşullardan yararlandıklarını hissediyoruz. Hindistan ve Türkiye'nin devreye girmesi ve savaşan taraflarla diyalog başlatmak için yol haritasını çizmesi dünya için sevindirici bir haber olur. Belki uygulama zaman alacak ancak bu rolü oynamaya en uygun iki ülke olarak onlara bu asil davada başarılar dilemek gerekir ifadelerini kullandı. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, Türkiye-Azerbaycan ikinci Enerji Forumu'na katıldı. Bakan Dönmez, yakın zamanda enerji sektörümüzdeki işbirliğini daha da ileriye taşıyacak hükümetler arası anlaşmaya imza atmayı planlıyoruz. Yine çok yakın bir zamanda BOTAŞ ve SOCAR'ın kurduğu ortak şirketin faaliyetlerine başlamasıyla ilişkilerimizi daha da ileriye taşımak için önemli bir adım atmış olacağız dedi. Dönmez, TANAP'ın kapasitesini iki katına artırma kararı çıktı. on altı milyar metreküp olan kapasiteyi otuz iki milyar metreküpe çıkaracağız açıklamasını da yaptı. Bakan Dönmez'in açıklamaları şöyle. Türkiye ve Azerbaycan olarak B T E, B T C, TANAP gibi büyük altyapı projeleriyle bölgemizin ve Avrupa'nın enerji arz güvenliğine önemli katkılar sunduk.
Her aşamasında desteğimizi güçlü şekilde gösterdiğimiz Vatan Muharebesi'yle işgalden kurtarılan bölgelerde hayata geçirilmesi planlanan yeşil enerji konseptinin uygulanmasında gerek kamu, gerek özel sektörümüz olarak her zaman dost ve kardeş Azerbaycan'ın yanında olmaya devam edeceğiz. Hidrokarbon alanında kat ettiğimiz yol ve birlikte gerçekleştirdiğimiz birçok başarılı işbirliği projesinin yenilenebilir enerji alanında taşımasıyla mevcut ilişkilerimize yeni bir ivme kazandıracağımıza inanıyorum. Yakın zamanda enerji sektörümüzdeki işbirliğini daha da ileriye taşıyacak hükümetler arası anlaşmaya imza atmayı planlıyoruz. Yine çok yakın bir zamanda BOTAŞ ve SOCAR'ın kurduğu ortak şirketin faaliyetlerine başlamasıyla ilişkilerimizi daha da ileriye taşımak için önemli bir adım atmış olacağız. Azerbaycan'dan Gürcistan üzerinden elektrik transferi söz konusu. Nahçıvan'dan bu kapasiteyi artıracağız. Nahçıvan'a olan doğal gaz boru hattı projesidir. Son noktaya geldik. TANAP'ın kapasitesini iki katına artırma kararı çıktı. on altı milyar metreküp olan kapasiteyi otuz iki milyar metreküpe çıkaracağız. Günün önemli gelişmelerini aktardık. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.